Anaokulunda. Ah. Günaydın çocuklar. Sağ ol. Hemen yoklamamızı alacağım. Sonra da derse başlayacağım. Zaten resim dersimiz var bundan sonra. Evet. 2 dakikalık bir işim çıkmıştı. Evet, şimdi çocuklar başlıyoruz yoklamaya. Ceylan burada, Kartanesi burada, Pisi burada, Fox burada, Portakal burada, Mia burada, Viola burada, Mavi burada, Karadut burada, Güneş burada, Elmas burada ve Kübik burada. Tamam. Çocuklar, birazdan resim öğretmeniniz gelecek. Ödevlerinizi yaptınız değil mi? Son ders kontrol edeceğim ödevleri. Yaptık.
Yaptık.
Peki. O zaman ben çıkıyorum. Resim öğretmeniniz gelecek. Gir.
Merhaba çocuklar.
Merhaba.
Şimdi biliyorsunuz ki 24 Kasım Öğretmenler Günü.
Hı hı.
Onunla ilgili bir resim yapmanızı istiyorum, tamam mı?
Tamam.
Tamam, ben size kağıtları dağıtayım.
Resimleri biter ve dağıtırlar öğretmene.
Evet öğretmenim, benimki de bu resim.
Aa, önüne baksın Kübik.
Özür dilerim.
Sorun yok yine de.
Tamam. Aferin hepinize, çok güzel yapmışsınız. Tamam öğretmenim, ben yerime geçeyim en iyisi.
İkinci bölüm.